Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Dilek Hanım karşımızda, başlayalım o zaman, bakalım neler soracağız. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Ebru Hanım.
E, işçiler meydanlara da çıktı. İşte İstanbul'daydı en son, Saraçhane'deydi. Biraz da bunu konuşmak istiyorum. İşte Mersin'de yaptılar, İzmir'de yaptılar. Böyle DİSK'in öncülüğünde böyle organize edilen bir e, buluşmaydı. Ne talep ediyorlar, ne çıktı, neler bekleniyor? E, İşte mecliste açılacak, bundan sonra neler olacak?
Şöyle, aslında bizde sendikacılık nedense çok yara aldı. Yani son on on beş yıldır gerçek anlamda bir ses veren hemen hemen tek kişi diyebilirim Arzu Çerkezoğlu için. Kadın olmasından öte çok beğeniyorum. Hem görüşlerini hem gösterdiği tepkileri. Yani keşke bütün sendika başkanlarımız böyle olsa da meydanları doldursalar. Şimdi ne iş?
Çoğu da artık sendika bile denilemeyecek duruma geldi çünkü sendikalar.
Kesinlikle. Yani Arzu Çerkezoğlu'na bakan hakikaten der ki, yani ben kendi adıma diyorum ki helal olsun kadına. Hakikaten işçinin yanında, keşke herkes böyle olsa. Şimdi ne istiyorlar? Şimdi dünya ülkeleri hep diyorlar ya Avrupa bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor, bütün bizi yönetenler. Şimdi Avrupa'da olay nasıl Ebru Hanım? Bir kişinin geliri varsa ondan vergi alınıyor. Geliri yoksa alınmıyor. Nasıl?
Evet.
Ya bir yıl boyunca kişi çalışıyor, bir gelir elde ediyor, o geliri beyan ediyor, kaçırmak yok, vergi falan kaçırmak yok. Sonra eğer normal yaşantısı sonucunda, onlar da bütün o harcamaları da geliyor, bir şey kalıyorsa devlet onun üzerinden vergi alıyor. Şimdi bizdeki olan ne peki? Vatandaş daha maaşını almadan, işçi hesabına maaşı yatmadan yerinde vergisini kesiyor. Önce şey alıyor, yani devlet alıyor içindeki parayı. Ya ben elektriğimi ödeyecektim, kiramı ödeyecektim, ocağımı. Aa diyor bir dakika, önce benim giderlerim, benim şaş çatafatım. Ben gideyim New York'ta reklam panolarında ismimi yazdırayım. İşte yüz kişiyle gideyim, bin kişiyle geri döneyim. Belediye başkanlarına kadar gitmişler. Önce diyor benim şatafatım. O yüzden sen diyor o elde ettiğin kazançla ver bakayım benim vergimi. Senin diyor çocuğun okumuş, okumamış, beslenme çantasını koymuş, o beni ilgilendirmiyor diyor. Vergisini alıyor oradan. Sonra aldı ya vatandaş parasını. Bu sefer markete gidiyor, oradan da K D V'sini alıyor. Eğer böyle kendine bir şey alacaksa oradan da Ö T V'sini alıyor. E bütün o şeyini kasasını dolduruyor. İşçiye bir şey kalıyor mu? İşçiye kalan kredi kartı borcu, K M H borcu, borcu, bireysel kredi borcu. Şimdi DİSK Arzu Çerkezoğlu ne diyor? Kardeşim diyor bir dakika. Ya işçi diyor karnını doyuramıyor. Ya şu vergide adalet yap diyor. Sen koca koca firmalardan diyor vergisini affediyorsun. Alman gereken yerden almıyorsun. Bizim barınma sorunumuz var işçinin, yemek sorunu var, çocukların eğitim sorunu var, yakacak problem, her şey var. Önce diyor lütfen bunları yapsınlar. Sen bu kadar vergi kesme diyor. Tek söylediği bu. Ve bu o kadar e, önemli bir şey ki. Ebru Hanım, ben yıllar evvel bu kadar kredi kartları falan yok. Yani artık elli beş yaşındayım.
Bankada çalışıyorum. Vergi çok kesiliyor. Hani ilk böyle iki üç ay sonra vergi dilimine görüyoruz. yüzde otuz beşler kesiliyor.
Hı hı.
Deli oluyoruz yani üç kuruşa düşüyor alacağımız maaş. Ee, o zaman bu kadar e, alışveriş merkezleri de yok. İzmir'de çok ünlü, şimdi ismini vermeyeceğim, bir iş merkezi var e, ve oradan alışveriş yapıyoruz. Kartları var böyle kağıt kartlar. E, ama dolup taşıyor mağaza. Yedi katlı bir mağaza. Gidiyoruz oradan işte beyaz eşya, aklınıza küçük ev aletleri falan her şeyi alıyorsunuz. Taksit yapıyor. Kendi özel taksit sistemi var. Ben bir gün onu ödemeye gittim. Taksit sistemini. Bekliyorum. Çok da kalabalık. Adamlar da böyle bir yere o zamanlar vergi levhasını asma gibi bir şey vardı. Şimdi kaldırdılar onu. Onu da niye kaldırdılarsa. O vergi levhasına baktım. Bakın yemin ediyorum o firma o kadar büyük bir firma ki yani e, aklınıza getirin bir büyük firma. Yedi katlı yani. Benim yıllık verdiğim vergi kadar adam vergi vermiş ama adama kupa vermişler vergi dairesinde. O kupaları da orada sergiliyor. Yani iki tane, üç tane bankacının yıllık verdiği vergi kadar adam vergi veriyor. Nasıl beceriyor onu? Herhalde gider gösteriyor. Bir şeyler yapıyor yani. Nasıl beceriyor demeyeyim. Nasıl becerdiğini de biliyorum.
Bankacılığı derken Merkez Bankası Başkanı'nın mı alacağı paradan da bahsetmiyoruz tabii.
Aynen. Yani normal ben o zaman neyim? Müdür yardımcısıyım işte. Aldığım maaş belli. Hani ne alsam şu anda yüz bin lira brüt, yüz yirmi bin lira brüt aldığını düşün bir bankada müdür yardımcısını. Öyle bir e, vergi kesiyor ki benden. Ben o gün e, yaşadığım şoku ve insanlara bakış açım iyice değişti. O, o zaman da bir kurumsal e, müşteri ağı çok yüksek olan bir şubede müdür yardımcısı.
Hı hı.
Firmalarımız zaten çok yüksek vergi ödüyorlardı. Çok büyük firmalardı. Ama küçük ve orta ölçekli bir işletmenin bu kadar çok iş yapıp, bu kadar çok müşterisi olup, Ege bölgesinde bile herkesin geldiği bir yerde bu kadar az vergi vermesi beni o zaman çok şaşırtmıştı. Şimdi Arzu Çerkezoğlu'nun özelinde işçiden, emekliden, sabit gelirliden, küçük esnaftan, kardeşim bir rahat bırakın, herkes bir işini yapsın. Sen eğer o kazan, kazanıyorsa yıl sonunda kalan rakam üzerinden al vergini.
Evet.
Ama bırak yemeğini yesin, işte doktora gidecekse sağlık harcaması yapsın. Bugün dişlerini yaptıramayan çalışan var. Gerçek anlamda söylüyorum bunu, hani espri yapmıyorum. Dişlerini yaptıramıyor. Sağlık şeyini, e, ziyaretlerini erteliyor. Avrupa'da, Avrupa ülkelerine hep söylüyorlar, bizi kıskanıyor ya, orada çünkü geliriniz varsa vergi veriyorsunuz. Burada gelirinizin olup olmaması önemli değil. Gelirinizden, gelirinizden bir şey kalıyorsa vergi veriyorsunuz. Bizde öyle değil. Aldığın gelirden kesiyor, sana veriyor. Sen bununla nasıl geçinirsen geçin diyor. Dolayısıyla e, inşallah Arzu Çerkezoğlu önderliğinde işçiler sesini duyurur. Bu ülke bizim, bu vatan bizim. Biz bu ülkenin milliyetçi çocuklarıyız, milliyetçi gençleriyiz.
Milliyetçi emeklileriyiz, orta yaşlılarız, yaşlılarız, ne derseniz deyin. Biz de bu ülkeyi seviyoruz. İsteriz ki ülkemiz gelişsin, kalkınsın, köprüler yapılsın, saraylar da yapılsın. Ama kalırsa bir şey yapılsın. Bir tarafta köprü altında bir şeyler satıp yağmurda, çamurda evine ekmek götürmeye gereken, sabahın altısında yedisinde et kuyruğuna, halk ekmek kuyruklarına giren bir kesim var. Diğer tarafta da sarayda bir kadehe iki milyon, üç milyon, üç bin lira para veren bir kesim var. Yedi tane saraya ihtiyacımız yok Ebru Hanım.
Evet. Kesinlikle öyle. Köprüler de yapılsın, hepsi yapılsın ama yani köprülere ve otobanlara üç yılda üç yüz yirmi sekiz milyar, eee, liradan fazla para ödemek zorunda kalacağız şu anda.
Yapın. Ama varsa.
Hani keşke yapılsaydı da biz yapmış olsaydık. O da yani kurlar böyle kaldığı sürece kurlar yükselirse o üç yüz yirmi sekiz milyar da ne kadar olur onu da bilmiyoruz tabii.
Aynen böyle.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum. Yine çok kıymetli bilgilerdi. Çok ufkumuzu açtınız. Çok teşekkür ediyorum. Artık yine yaz rehavetimiz de geçti.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonra yayınlarımızı düzenli devam ederiz diye düşünüyorum. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Sağ olun.